Şimdi Gel de Anlat bölümümüze geçiyorum. Hayatındaki ilk kırılma noktası ne zaman ve hangi olayla yaşandı?
E, tamamen aslında yani bundan bir üç dört sene sonra kendini nerede görüyorsun diye sorsanız asla burayı söylemezdim. Çünkü tamamen apayrı bir, bir planım vardı geleceğimle alakalı. Yani bir hostes olmak istedim, işte bir güzellik uzmanı oldum, çalıştım üç yıl. Sonra birdenbire şansa böyle bir şey gelişti ve şu an buradayım. Değişik bir şey benim için.
Peki o an nasıl oldu? Yani TikTok'ta ilk çok izlendiğin zaman mı veya işte milyonlara ulaştığın zaman mı? Evet ya dedim, benim hani şu anda kırılma noktası yaşanıyor ve bundan sonra farklı olacak her şey. O ilk kırılma noktasını aslında merak ediyorum.
Aslında şöyle, e, ilk videomu paylaştığım zaman TikTok'ta ilk videom üç yüz bin izlendi. Çok şaşırdım. Hani dedim ki benim hiç takipçim yok, nasıl bu kadar izlenir? Sonra baktım sürekli bu şekilde izleniyor ve dedim ki tamam, demek ki ben buradan yürüyebilirim. Sonra daha fazla çekmeye başladım. Sonra işimi bıraktım, çalışıyordum. Buna vakit ayırabilmek için. Sonra da çabalaya uğraşa e, istediğim şeyleri elde edebildiğimi düşünüyorum.
Peki e, hiçbir arkadaşlık sitesine veya aplikasyonuna üye oldun mu?
Hayır, iyi olmadı.
Fenomenliğini kullanarak hallettiğin işler oluyor mu?
Yani kesinlikle oluyor tabii ki. Mesela e, çok daha fazla çevremiz oluyor. Her şeye ulaşabiliyoruz daha rahat bir şekilde. O yüzden aslında bunu kullanmanın yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta buraya gelmek için bir emek, çaba sarf ediyorum ve karşılığında <laughs> güzel şeyler almam gerekiyor bence.
Hiç reddettiğin ama sonradan üzüldüğün bir şey oldu mu?
Olmadı. Genelde hiçbir şey reddetmem. <laughs>
Sosyal medyada fake hesabın var mı?
Var.
Kimleri stalkluyorsun?
Binlerce. Herkesi stalkluyorum. <laughs> Gerçekten çok iyi bir stalker'ım bu arada.
<laughs> Öyle mi?
Evet. Orada her şeyi bulabilirim. Yani birinin nerede olduğunu bulmak isteyeyim, o an bulurum onu.
Mükemmel. <laughs> Kendi hesabından yanlışlıkla like ettiğin biri oldu mu?
Yok aslında onu, onu yapmıyorum. Çok dikkat ediyorum ona böyle hani. <laughs> Asla dokunmam, evet.
Özen göstererek. Dinlediğin ama başkalarına söylemekten utandığın bir şarkı var mı?
Aslında her sabah uzun havayla uyanıyoruz. <laughs> Erkek arkadaşım çok seviyor. Uzun hava dinliyor, türkü dinliyor. Bunları bir yerde söyleyemem sabah <laughs> kalktığımda uzun hava dinliyorum diye. Çünkü hiç tarzım değil, sevmem. Ee, onlardan evet utanıyorum. <laughs>
Peki e, sana söylenen hangi hitap şekli en çok hoşuna gidiyor ve kim tarafından söyleniyor?
En sevdiğim hitap şekli, beni sevenler, takipçilerim bana kırmızı kafa diyor. Çok seviyorum öyle söylemelerini. En sevdiğim hitap şekli bu.
Hayat motton nedir? Hayat felsefen?
Benim için kendini sevmek, kendine değer vermek çok önemli bir şey. Çünkü bunu yaptığınız zaman herkese değer verebiliyorsunuz. Kendini sevmeyen bir insanın başka bir şey sevebileceğini düşünmüyorum. O yüzden birazcık bencilim bu konuda. Önce benim her zaman. <laughs>
Tarihte bulunmak, şahitlik etmek istediğin bir zaman dilimi var mı?
Osmanlı döneminde bulunmak isterdim. O zamanları merak ediyorum. Nasıl bir hayat tarzı olduğunu.
Peki böyle sarayda mı olmak isterdin yoksa halk içinde mi?
Sarayda olmak isterdim. O asıl olay orada dönüyor. <laughs>
Asıl olay haremde dönüyor. <laughs> Peki günün her saati yapabilirim dediğin bir spor var mı?
Aslında voleybol oynamayı çok seviyorum ama onu günün her saati yapamam. Fitness olabilir aslında. Onu yapabilirim.
Spor yapıyor musun?
Evet, daha önce lisedeyken voleybol takımındaydım. dört beş yıl voleybol oynadım. Onun dışında B E S U'ya hazırlandım. Ablam tenis antrenörü zaten. Bayağı spor seviyoruz biz. Onun dışında basketbol da oynadım. Seviyorum yani spor yapmayı.
Peki seni takip edenlere vermek istediğin bir mesaj var mı buradan?
Canım takipçilerim, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Sizler için çok çok daha güzel işler yapacağım. Hepsinde beni desteklerseniz, yanımda olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.
Bugün Merve Yalçın bizimleydi. Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki projelerinde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere bir sonraki programda.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz.
Beğenmeyi de unutmayın. Yorum da atın. <laughs>